Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlamlı olmayan videolarımı göstereyim. Bu video.
Ben hep suçlu oldum abi.
Bu videoda neydi be?
Bana
Ben birinci sınıftayken hep dışlanıyordum.
Ben hep suçlu oldum.
Böyle bir tane kızdan. Böyle hep dışlanıyordum. Böyle beni oyunlara almıyordu, beni şey yapmıyordu. Ama ondan sonra bir baktım ikinci sınıfa geçtim, beni sevmeye başladı. Ondan sonra çok mutlu oldum. Yani arkadaşım. Adım Meryem. Yani arkadaşım. Yani eskiden beni çok tanımadığı için böyle hep bana şey yapıyordu. Hey, oyunları almıyordu ama artık alıyor. Bu videoyu o yüzden yaptım. Hiç kimse anlamadı galiba. Yani anlamlı olmayan videolarımı gösteriyorum. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Bakın. Çok kişi izliyor. Bakın. Bak çok kişi izlemiş.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Bana bak.
Aa, sıfırlattı kalbimi. Ellerim
Ne ne ne? Nasıl olur?